Keşan Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak can dostlarımıza gösterdiğimiz şefkat, salgın sürecindeki üstün mücadelemiz, sineksiz ve haşeresiz bir Keşan için verdiğimiz gayretler ve daha birçok konuda Türkiye'ye örnek çalışmalar ortaya koymanın haklı gururunu yaşıyoruz. Hayvan dostu belediyecilik anlayışımızdan ödün vermeden iki bin yirmi bir yılı içerisinde de yine aynı azim, aynı kararlılık ve aynı ruhla Keşan Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak birçok hizmet ürettik. Çünkü biz yaşayan her canlının belediyesiyiz. Hadi şimdi hep birlikte iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaptıklarımıza kısaca bir göz atalım. yetmiş iki dönümlük bir arazi üzerine yaşamı birlikte paylaştığımız can dostlarımız için örnek bir tesisi hayata geçirdik. Sokak canlarımızı hiçbir zaman sahipsiz bırakmadık. iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık bin sokak canımızı rehabilite ettik. Toplamda yetmiş beş can dostumuzu yeni sahipleriyle buluşturduk ve onlara ömür boyu birlikte olacakları yuva kazandırdık. Bir yılda on yedi ton mamayla can dostlarımızı besledik. Yenilenen araç envanterimizle iş hızımızı artırdık. Covid on dokuz salgınında insan yoğunluğunun olduğu bölgeler, meskenler ve toplu taşıma araçları dezenfeksiyonları, ücretsiz dezenfektan hizmetleri, farkındalık, önleme ve koruma çalışmalarıyla yedi yirmi dört sahadaydık. Dere ıslah çalışmalarımızla larva ve uçkun mücadelemizde başarıya ulaştık. İlaçlama çalışmalarını sürekli ve periyodik hale getirdik. Alo yüz elli üç çözüm masasına vatandaşlarımızdan gelen iki bin altı yüz otuz beş talep, istek ve öneriye çözüm ürettik. Örnek bir uygulamayla sokak hayvanı sahiplenen vatandaşlarımıza mama ve kulübe desteği verdik. Düzenlediğimiz farkındalık seminerleri ve eğitimleriyle sokak canlarımız için özellikle gençlerimizi ve çocuklarımızı bilgilendirdik. Kamu kurumları, park ve okullarımızı kedi konağı, köpek evleri, kuş evleri ve mama odaklarıyla donattık.
Bizim için şehirde yaşayan insanlar ne kadar değerliyse sokak hayvanları da o denli önemlidir. Biz KEŞAN'I, çiçeği, böceği, kedisi, köpeği, doğası, ağacı ve insanlarıyla bir bütün olarak görüyoruz. Bu hizmet anlayışımız ile iki bin yirmi iki yılında da durmadan vatandaşlarımız ve can dostlarımız için çalışmaya devam edeceğiz.